Değerli üyelerimiz merhabalar, ben Muhammet Çelik. Web sitemiz olan www.muhabbetkusu.com.tr sitesinde düzenlemiş olduğumuz Muhabbet Kuşu Mama yarışmamızın kazananlarını açıklamak üzere bu videoyu çekmiş bulunuyorum. Umarım hak eden kazanır. Evet, mama yarışmamıza ait konumuz buydu. Görmüş olduğunuz üzere. Yarışmamıza katılımcı arkadaşların isim listesini yaptım. Görmüş olduğunuz üzere. Katılımcı listesi bu. Evet, buradaki arkadaşlarımızın isimlerini kopyalıyorum. Ve ardından çekiliş aracımıza yapıştırıyorum. Şöyle tekrar baştan göstereyim katılımcı listesini. Evet, yarışmamızın bir kazananı olacak. Bir kişiyi yazdıktan sonra çekilişi yap butonumuza tıklıyoruz. Evet, yarışmamızı kazanan kişi Bilal Elmas. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yarışmamıza katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bir dahaki yarışmalarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.